Bu davetlilerin hepsi gelecek mi şimdi?
Evet efendim, hepsine haber verildi, okey de alındı.
Güzel. Tam zamanında başlamasını istiyorum. Ne erken ne geç. Tam saatinde.
Yalnız gece kıyafetiniz hala gelmedi efendim.
Sanırım kırmızı uzun elbisemi giyeceğim. Hazırlayın.
Merhaba Monika Hanım. Elbiseniz hazır. Umarım geç kalmadım. İnşallah beğenirsiniz.
Tamam, çıkabilirsin.
Peki.
Hah. Ne oldu? Beğendi mi? Beğenmedi mi yoksa?
Aldı gamboçu benden. Açtı. Elbiseye baktı. Hiçbir şey söylemedi. Çık dedi.
Nasıl yani? Çık mı dedi?
Evet. Hiç bir değişiklik olmadı yüzünde. En ufak tebessüm bile. Öylece baktı.
Ya ben bu kadını gerçekten anlamıyorum ya.
Ya o kadar emek verdim ya. İnsan en azından bir teşekkür eder. O kadar uğraştım. Elbiseye doğru düzgün bakmadı bile biliyor musun? Çıkarmadı gamboçundan.
Tamam, sen elinden geleni yaptın artık. Boş ver.
Efendim? Monika Hanım'ın asistanı mı? Akşama. Tabii, tabii. Tamam, geleceğim ben.
Akşamki davete beni de çağırıyormuş. Çok önemli dedi. Basın falan da olacakmış. <gasps> Bu var ya, kesin orada rezil edecek beni, ifşa edecek. Herkese diyecek ki bu kız yaptı işte. Önem Hanım'ın defilesinden daha beter duruma düşeceğim, yerin dibine gireceğim. Bu var ya bu, yakında mahkemeye falan da verir beni. Yazıyorum buraya.
Bak her şeye rağmen o kadının seni sevdiğini düşünüyorum. Hem bak seni yalnız bırakmayacağım, merak etme. Akşam gideriz bir öğreniriz neymiş ne değilmiş.
Of ya, of! Of ya, çok kalabalıkmış burası.
Çok güzelsin.
Gerçekten mi? Ya öyle alelacele işte Burcu'dan buldum. Ama yakışmış değil mi?
Annemin burada ne işi var ya?
Allah kahretsin ya. Ayaz ben çifte bittim. Bunların ikisi var ya, kesin birlik olup beni yok etmeye karar verdiler. Ayaz ben bu ikili ittifaka karşı ayakta kalamam. Ben gidiyorum.
Dur ya, nereye?
Ya bırak beni. Eve gideceğim. Kapatacağım kendimi. Daha da çıkmayacağım. Bitti benim olayım. Hadi görüşürüz.
Hayır olmaz. Artık ne olacaksa olsun sen de yüzleş biraz ya. Kendine güven. Sanki yanlış bir şey mi yaptın?
Yaptım. Kadın elbiselerini kestim.
Yani biraz yanlış bir şey yaptın ama bu boş ver. Ya dünyanın sonu değil ya, sen elinden geleni yaptın. Artık ne olacaksa olsun.
Ayaz perdeyi giymiş. Perdeyi. Benim.
Değerli basın mensupları, sevgili davetliler, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin aklında bir soru var biliyorum. Bu kadın neden Türkiye'ye geldi? Orada işleri yolunda. Ne işi var burada şimdi diye düşünüyorsunuz, biliyorum.
Ama burası benim doğduğum topraklar. Ben buraya artık geri dönmek istiyorum. Türkiye'de iş yapmak istiyorum. Tabii bir ortakla. Burayı şüphesiz hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Onun için aranızdan biriyle çalışmak istedim. Belki en iyinizle, en iyilerinden biriyle. Onun moda evinde iyi işlere imza atacağımıza eminim. Önem Dinçer'i huzurlarınızda yanıma davet ediyorum. Önem teklifimi hiç düşünmeden kabul etti. Kendisine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Benim için büyük bir onur.
Ama sizleri buraya sadece bunun için davet etmedim. Başka bir açıklamam daha var. Biliyorsunuz ki modada her şey kağıt üzerinde biter aslında. Yeteneğiniz yoksa istediğiniz kadar zengin olun, moda evleriniz olsun, bir işe yaramaz. O yüzden Önem Dinçer'le beraber çalışırken güvenebileceğim genç, başarılı ve hepsinden önemli, yetenekli bir başka modacıya daha ihtiyacım vardı. Yarattığı bütün büyük krizlere rağmen ben ona bir şans verdim. O da krizleri fırsata çevirip en iyi şekilde değerlendirdi. Kendisi Türkiye'deki işlerimde elim, kolum, gözüm, kısaca her şeyim olacak. Ve ben yokken tek yetkiyi ona vereceğim. Şimdi sizlere bu genç yeteneği takdim etmek istiyorum. Öykü Açar.
Seninle gurur duyuyorum. Başaracağını da biliyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.